Ama bugün değil. Her sabah evine gitmek için kullandığın yol bu mu? Farklı olan başka ne vardı onun? San Diego kapalı mıydı? Küba kahveni almak için iki sokak yürümen mi gerekti? Nasıl içersin? Sade ve şekersiz mi? Evet. Seni bugün buraya getirmek için çok çabaladım.
Buradayım işte, ne istiyorsun?
Benim için çalışma.
Çalışmak mı? Sakın. Ben kimse için çalışmam.
Buna sırt çeviremeyeceksin Don. Öyle ya da böyle bu konuşmayı yapacağız. Kaderin tuhaf tarafı da budur işte. Kurnazdır. Sana güzel şeyler getirebileceği gibi böyle anlar da getirebilir. Benim için çalışmayı isteyeceksin. Kardeşlerine ihanet edecek, kurallarına sırt çevirecek, aileni dağıtacaksın. Çünkü ekibin başa çıkamayacakları tek şeyle karşılaşmak üzere.
Neymiş o?
Sen. Aa, Don. Bundan sakın kimseye bahsetme.
34 derece kuzey, 118 derece batı, saat 9.
Bize ellerindeki her şeyle saldıracaklar. Onlarla son hızda karşılaşmalıyız. Silahlı olanları saf dışı bırakıp hedefimize yöneleceğiz. İki şeyi aklınızda tutmanızı istiyorum. Birincisi, bu ekibe sizi seçtim çünkü siz bu gezegendeki en vahşi savaşçılarsınız. Ve ikincisi, yapacak ve onları indireceksiniz. Herkesi ama herkesi diyorum. Sizi manikür pediküre götüreceğim. Hem de bugün. Ha?
Kia rite! Kia rite! Kia mau! Tīrono tītaha! He whakamoemiti! He whakamoemiti! He he! I te tō amaro! Wana, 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 aue!
Evet.
Oynamak istemiyorum.
Hadi bakalım, hadi kızlar gösterin kendinizi. Son 2 dakika.
Seyirciler çok iyi.
Ha, evet. Anneleri çocukları desteklemeye geliyor.
Ama çocuktan fazla anne var sanki. Epey fazla hem de.
Evet. Futbolu seviyorlar. Hadi kızlar.
İstihbaratın doğru çıktı. Körfez'de kaybolan Damokles 7 EMP silahı Berlin'deki Kurtuluş Cephesi silah tüccarlarının elinde.
Lanet olsun.
Bu alet büyük bir şehrin tüm elektrik şebekesini bozabilir. Işık yok, elektrik yok, taş devrine döneriz.
Chloe, Maya, size öyle çalımlamasına izin vermeyin. Hadi ama, hadi.
Hobbs, bu 4. sınıf kitle imha silahı. Nasıl bir risk olduğunu biliyor musun?
Hadi, hadi. Evet, nasıl bir risk olduğunu gerçekten çok iyi biliyorum, tamam. Pembe kelebekler kırmızı ejderhalarımı yenerse şampiyonayı kaybederiz. Yani anlayacağın 20 ağlayan kız başıma kalır. Bu da iyi bir şey değil. Öyle olunca da dondurmacılarda ve TT konserlerinde çokça vakit geçirmem gerekiyor.
TT
Ya, Taylor Swift. Dalga mı geçiyorsun? Kendine gel. Tamam. Hadi kızlar.
Bu işi yapman gerekiyor. Birçok kişi tehlikede ama burada açık konuşmalıyım. Amerikan hükümeti bu operasyona onay veremez. Yani kendi başınasın. Bu iş ters giderse sadece ajanlığın bitmez. Hapse girersin. Seni çıkarmak için de hiçbir şey yapamayız.
Sana bir şey söyleyeyim. Hayat kurtarmaktan daha çok sevdiğim tek şey canım kızımdır. O yüzden şimdi bu hükümet saçmalıklarını kesip de kırmızı ejderhalar için takım ruhu ve saygı göstermeye başlamazsan eğer, 20'sini de sıraya geçirip testeslerini tekmeletirim.
Bastırın ejderhalar.
Bir daha.
Bastırın ejderhalar.
Bir. Bastırın ejderhaları. Hadi bastırın. Evet, açıkta. Hadi, hadi. Evet. <laughs> İşte o benim kızım. Evet. <laughs> Evet, gel buraya.
Nasıldım baba?
<laughs> Harikasın.
Aferin ufaklık.
İşe mi gideceksin baba?
Evet, baban işe gidecek kızım.
Ve güvenebileceğin bir ekip kurmalısın.
Ekibim var zaten. Berlin, Almanya.
Sadece karmaşa yaratman gerekiyordu Roman.
Karmaşa yarattım işte.
Ne kadar patlayıcı kullandın acaba?
Bilmiyorum Teş. Hepsini.
Hepsini mi?
Roman, Tanrı aşkına ne yapıyorsun?
Önümüzde başka hayranlar da var.